Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımız yardım kanalıdır. Gelirlerimiz ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olup zilimizi, bildirimlerimizi açarak bir sonraki videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Kamera kayıt. Kanalımıza hoş geldiniz. Tarçın, nereye gidiyoruz oğlum? Alışverişe gidiyoruz. Alışveriş vlogu yapalım bugün sizlere. Eyşan Sultan. Tarçın her zamanki gibi oğlum akıllı uslu oturuyor. Değişik bir shop göstereceğim size. Gladstone Park. Aldi var burada da. En sevdiğimizden. Geliyoruz böyle burada. Para yerleştiriyoruz ve kilidi açıp arabayı alıyoruz. Gidiyoruz. Tarçın Bey'in keyfi gene yerinde. <laughs> Biz böyle poşetlerimizi de getiriyoruz alışverişe gelirken. Yani bez çantalarımızı. Fiyatlarını çekmek istiyorum. Bir demet çiçek almak isterseniz burada bir demet çiçek 50 dolar. Aldi açık. Eczane ve Aldi'den başka hemen hemen her yer kapalı. Sydney açıldı değil mi? Sydney açıldı.
Evet.
Sydney açıldı. Sydney'e hayırlı olsun. Gece saat 12'de açtılar. Gece saat 12'de herkes Kmart'a gitti. Önce Aldi'ye mi girelim? Aldi'ye girelim önce isterseniz. Aldi'ye girdik. Hemen Aldi'ye girdiğimizde meyve sebze reyonlarıyla karşılaşıyoruz. Kahvelerimizden alalım. Babanınki herhalde buydu. Yes, bundan alalım. Başka? Buraya onu hızlı geçelim. Etlere bakmıyoruz. Evet, bu peynirli krakeri de seviyorum. O yüzden ondan da aldım. Eşo, orange juice falan istiyor musun? Hı. Siz öbürlerinden içiyorsunuz ama hani istersen burada da var. Artık ürün getirmiyorlar. Gerçekten artık insanlar ürün getirmiyor <laughs> shoplara. Burası böyle full çakılı oluyordu. Çünkü artık insanlar hani harcamaya belki de para bulamıyor. Çünkü çoğu yer kapalı, çoğu yer iflas etti. Yani hemen hemen bir senedir dükkanı kapalı olan insanlar var burada. Eşen yeni bir ürün bulmuş, yeni bir çikolata. Hemen abisi okumaya geçti. Evet Eşo, çipsler. Gel hadi.
Aldi'de her şey mevcut. Yani motosiklet kaskına kadar satıyorlar. Evet, ayakkabılar, montlar. Yani ceketler 50 dolar mesela. Yelekler de 50 dolar. Ama marka yok tabii, markası onlar. En sevdiğimi gösterdi. En sevdiğim, en sevdiğim. Ben bunu yerim ya. Çok tatlı ya. Avokado için. Bak bu patates temizlemek için. Ne temizlediler acaba burada böyle kalmış? <laughs> Aa, bak.
Avokadoyu kesiyor.
Çünkü niye? Patatesleri aslında soymayacaksınız. Üstünü temizleyeceksiniz. Ondan sonra fırına koyacaksınız. Ya bu ara hep patatesten gidiyorum ben var ya. Ya patates temizleme fırçaları. O elma saklama kabı mı?
Hı hı.
Hı. Eyşan'ın en sevdiği yer burası, böyle karıştıracak, böyle ıcık cıcık bakacak ne var ne yok. <laughs> Güzel oluyor. Bunlar microwave'de, gene microwave'de yumurta pişirmek için ya da microwave'de makarna pişirmek için ya da işte sebzelerinizi haşlamanız için.
Bilmem.
Bunu geçelim. <laughs> Domuz pişirmek içinmiş o. Et de pişirebilirsiniz yani, illa domuz yemenize gerek yok o var diye. Masa sandalye bile var. Yatak, yastık, yorgan, halı, masa, sandalye. Her şey bulunmakta. Evet, metal boyaları bile var. Korumak için metal boyaları, metal cilaları, tahta boyaları. Yani bahçe için de bir şeyler koyuyorlar. Coco Blow unutulmaz. Evet, hemen iki tane. Enerji var. Fruit Loops'umuz var. Başka cornflakes var mı? Cornflakes alabiliriz. Oats var ama iki tane daha alalım. Çok kullanıyorsunuz siz bundan. Bizim evde çok yeniyor bu Oats. Yulaf mıydı bu? Yulaf. Burada bitmiş. Kedi kumunu ve tavşan mamasını Coles'tan alabiliriz. Evet, ıslak mendil bu tarafta mıydı? Burada ıslak mendil. Bir kutuda ıslak mendil alalım mı Eyşo? Neler var Eyşo? Tarçın aldıklarımızdan değil mi?
Hı hı.
Tarçına biz bunlardan aldık. Bebekler için ama yani çok güzel oluyor. Çiş yaparsa, çiş kaşırırsa tutsun diye. Bunları seviyorum. Hamburger yaparken. Bunlardan da alalım. Bu donmuş sebzelerden de aldım. Evet, Eyşan Hanım dondurmasından da aldı. Avustralyalıların artık en sevdiği yemek mi diyelim buna? Hazır ve kolay. Noodles. Dünyanın en uzun makarnası diyorum ben buna. Tadını seviyorum aslında. Önceden hiç yemiyordum. Sonra yemeye başladım. Kolay, hemen sıcak suya katıyorsunuz. Microwave'de 2 dakika pişiriyorsunuz ve yiyorsunuz. Soslar ve baharatlar da var. Her türlü şey var. Ton balıkları var.
Evet. Eyşan'ın sevdiği sebzeli makarna. Eyşan sebzeyi çok seviyor. Etten daha çok sebze yiyor. <laughs> Gidiyoruz. Bitirdik. Gidiyoruz. Kasaya doğru ilerleyelim. Buradan çıkalım. Manavımıza gidelim. Coles'a gidelim. Yaptık. Bitirdik alışverişimizi. Gidiyoruz. Ne kadar tuttu? 181 dolar 72 sent. Alıp gelmeye karar verdik. Şimdi <laughs> çünkü diğer shop'a girdiğimiz zaman ikinci bir araba Oğuzhan benim taşımamı istemedi. Teşekkür ederim oğlum. Boşaltalım anne dedi. Tamam dedim. Gidelim boşaltalım. Geri gelelim. Evet. Gördüğünüz gibi burada tavuk ayakları var ve onlardan çorba yapılıyormuş. Ben bugün ilk defa öğrendim. Evet. Burada çalışan ablamız dedi tırnakları çok güzel. <laughs> Aynen, tırnakları falan çok güzel ama ve sağlıklıymış yani.
Çok güzel ya.
O yüzden öğrendim. Ama ben yapsam benim çocuklarım yemez.
Ben çocuklarıma göstermiyorum ki.
Göstermeden yap diyorsun. Aynen, tamam. <laughs> Alışverişimizi de bitirdik. Kasap alışverişimiz de 376 dolar tuttu. Evet, burası yani. Buradaki 4-5 poşet, et poşeti kasap reyonunun. Şimdi sebzelerimiz geliyor. Kasap reyonu ayrı ödeniyordu. Kasap reyonunu ödedik, geldik. Buradan tekrar yumurtalarımız ve sebzelerimiz geçiyor. Manav reyonundan da çıktık ve manavımız da 48 dolar 48 sent tuttu. 48'e 48. Ne kadar değişik tuttu bak. <laughs> Şimdi Woolworths'e gidiyoruz. Tavşanlarımızın yemini de aldık. Kedimizin kumunu da aldık. Zeytinyağı da aldık. Hadi o zaman gidelim. Woolworths'teki alışverişimiz de bitti. 46 dolar 60 sent. Şimdi iki tane kızarmış chicken alacağız. İki tane kızarmış tavuk. Akşama yanına pilav yapabiliriz. Sonra da şimdi yemek için kebapçıdan da bir şeyler alacağız. Bitirdik alışverişimizi. Yemeklerimizi de aldık. Eve doğru gidiyoruz. Eyşan, yoruldun mu?
Ya.
Ben biraz yoruldum. Hı? Evet. Bugün de böyle olsun dedik.